Kilo vermek istiyorsun ama karbonhidratları tamamen kesmekten mi korkuyorsun? Saniye Anne'den kilo verirken karbonhidratları doğru tüketmenin üç altın kuralını öğrenin. Aslıcım, kilo verirken karbonhidratları kesmek zorunda değilsin. Doğru tüket. Birincisi, tam tahılları seç. Beyaz ekmek, pirinç yerine tam buğday, bulgur, yulaf kullan. Lifleri sayesinde hem tok tutar hem kan şekerini dengeleyip yağ depolamayı azaltır. İkincisi, porsiyon kontrolü. Karbonhidratı tamamen kesmek yerine porsiyonlarını küçült. Bir avuç kadar pirinç veya makarna yeterli olabilir. Üçüncüsü, sebzeleri karbonhidrat say. Bolca sebze tüketerek sağlıklı karbonhidrat ve lif alımını artır. Tabağının yarısı sebze olsun. Bu üç kuralla aç kalmadan ve sağlıklı bir şekilde kilo verebilirsin. Tam tahıl, porsiyon kontrolü, bol sebze. Kilo verirken karbonhidratları doğru tüketmenin sırrı. Bu videoyu kaydedin ve sağlıklı kilo vermek isteyen herkesle paylaşmayı unutmayın.